Başlattım. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İlk defa gelenler abone olmayı unutmasınlar, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Yanımda Koa, Exors ve Turtle var bölümlerden. Ve Exors'un arabasındayım. Exors adam arabayı kullanmıyor adeta. Ne yapıyorsun? Göreve mi çağırdın?
Ben şimdi sizi çağıracağım.
Çağırdı mı?
Işınlandı galiba ya. Sen kullanıyor olmalısın.
Evet, kafa kafaya geldik. Buyur. Oradan da mı ücret gönderiyorsun?
Hı.
Bu üstünü göndereyim mi?
Yalnız bu ücret Koa.
Oh.
Öyle değil Koa.
Oh.
Invite'lar attım.
Atlar atmış. Vallahi. Exors. Exors'un invite'ına ne hemen girdim ya. Dur. Hemen başlatma. Seveyim. Seveyim.
Yine mi zorluk seçmiyoruz burada?
Bir sonraki cutscene'den sonra yapacağım büyük ihtimalle.
12.000 para olmuş.
Şu an ne yapıyoruz? Aldın mı kalkanını?
Ben aldım. Hazırım ben. Ready. Oğlum üzerimde bir ağırlık var zaten.
Let's go.
Baskı yapıyor. Galiba kalkandan dolayı.
Aa, bu sıcakta pişik olmayasın kalkanla.
Kalkanı niye nereye koyuyorsun sen kalkanı? Ayıptır sorması. Işık oluyor.
Göğsümü koyuyorum. Sen nereye koyuyorsun?
İşte biz de göğsümüzü.
Sırtından vurulmuşsun boşluk. Ali de öyle.
Galiba birçok şeyi duvardan çizmişiz, bitmiş değil mi?
Yeni saç rengini beğendim boşluk. Böyle açmışsın biraz.
Açmış mıyım? Ya
Hmm.
valla ben o popolu kimse şöyle kalkık popolu o daha güzel. El kol hareketi yaparsın.
Kim siyah değil mi?
Baksana Ali bana el kol hareketi yapıyor.
Benim. Ali değil o benim oğlum.
Sen beyaz saçlısın değil mi?
Hmm.
Ali Popo için kaç saat uğraştın dizayn için?
That's a whole lot of grass, and it's well protected. So you gotta go in cautious.
Bir şey uğraşmadım abi, sadece tight giyince böyle oluyor.
Now, two of you guns in the hills, and two of you on the ground.
<laughs> Terlik.
You're gonna get a whole lot of shipment.
O zaman tatilli kıyafetlerin bol olsun Ali.
You're gonna get back. Now, ground team will be driving the shipment out.
Tamam canım.
Gun team will be protecting it. You're gonna bring the grass to me, and I'm gonna package it with the rest of the stuff for sale. Then all we gotta get is the chemicals that Chef needs to get his lab up and running. And then we're good for the sale. Trevor will be in touch if there's a problem.
İki tane daha mı kaldı? 4-5 mi kaldı şimdi?
Şimdi 4'teyiz. 4'e yapacağız. Sonra 5'te bitiyor.
İlkler kolaydı ya.
Aa,
Zorlaştırma Ali. Ali yapma. Canım. Hard yapma Ali'ciğim, hard yapma.
Abi şimdiye kadar oynadıklarımız da hardtı.
Değil mi?
hep hard oynadık abi.
Kayıtta bakarız arkadaşlar.
Sen rahat ol ya. Sen bizdesin.
Aynen. Lookout istemiyor. Ground Team. Lookout West. Aa ben tek başıma olmayayım ya. Olayım mı?
Burada ne yapıyorduk bunu hatırlamıyorum ya.
Dört taraftayız ya.
Güray hatırlıyor musun burada ne yapıyorduk?
Sen istersen Kuan'ın yanına gel. Boşluk.
Yan yana. Var, hadi git lan buradan. Hadi. Aa Koa. Geldim Koa.
Ah, kusura bakmayın. Yani,
Güray ne yapıyorduk bölümde hatırlıyor musun? Ben hatırlamıyorum.
büyük bir fabrikaya saldırıp kamyon bir de şey technical çalı üzerinde silah olan pick-up var ya.
Aa, tamam. Evet.
Hmm.
4 kişilik bir araba. Bir saniye. Yap. Body armor'la gelin isterseniz.
Görevlerin bir anlamı yok mu?
Hadi Armor'la.
Abi
Nasıl gelecektim? M mi?
Ha yok ya, yani sen yapamıyorsun. Üçüncü heist yapmanı ya.
bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Boşluğu lookoutlardan birine verelim. Bence body armorlu biri benle beraber gelsin ground'a.
Yap. İyi dedim.
Daha mantıklı yani.
Tamam uyar.
Senle boşluk.
Sniper'ın var mı boşluk?
Var. Deminki şeyden.
Az önceki görevden daha yoktur üzerinde.
Ha yok. Fark etmez ya. Belki de biri lookout
Aynen, sorun değil ya.
Turtle sen geç.
olacağı için.
Grant'a. Ben senin yerine geleyim Turtle.
Ben geçtim, en sağa geç.
Yok, X'lere değişsen oluyor. Aynı şey.
Başımayım. Ready'yim. Görüntüdeyim. İsteyim ben hadi.
Diye bastım. Tamam, ne yapacağız?
Bu görev güzel ya. Biraz uzun sürüyor da.
Aynen.
Biraz uzun.
Bayağı bir araba süreceğiz.
Araba mı? Motosiklet var la burada. İşte. Bunun sürücüsü yok.
<laughs>
<laughs> Aç istersen sürsün.
Ha, motosiklet.
Senin değil mi o?
Abi satın aldığın arabaları bu şekilde kilitleyebiliyorsun. Başkası kullanıyor.
Ya evet kullanamıyorum ya, Allah Allah.
Bin bin bin. Tekrar bin binersin. Şimdi bin binersin.
Ha şimdi dene.
Açtım açtım.
Şu an açtı.
Açtım açtım. Aç.
Ya vallahi onunla git gel onca saat uğraşamam, hadi yürü.
Abi.
Ne kıymetli motorun varmış ya.
Sıkıyor lan. Aa yani ne diyeyim artık. Arabayı bir kullanamıyoruz. Ha taklattı.
Whoops.
Görüşürüz bebekler, kendinize iyi bakın. Hadi. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Tebrik ederim. <laughs> Tebrik ederim. Kim kullanıyor lan bu arabayı?
Shit talk.
Abi sen demedin mi video çekelim?
At <laughs> its best.
Aksiyon olsun diye.
<laughs>
Egzoz dedim de yani bu araba böyle mi kullanılır egzozcu? Bir de iki de
Laf sokarken.
<laughs> yani adamları hava atarken gittin koskocaman direğe vurdun lan. Benim suçum mu?
<laughs>
Kaç? Sen söyle bakayım. Dün kaç bozuk senin? Dur takla attı bak bak okey alright taklatıp da gel doğru yolu buldular.
Okay.
Biz de mi atlayalım?
O atladılar mı onlar? Terbiyesizler ya. Atla o zaman ne diyeyim?
Yolluyoruz oğlum biz ne atlaması?
<laughs> Ha ha ya ha ha ya ha. Sağdan devam et. Sağdan devam et. Sağdan sağdan. Oha, oha Ali ne yaptın Ali? Evet. Evet. Ali bu kadar
Ah be.
Şey yok, şey yok.
bir şey yok.
<laughs> İki arabaya da çarpmamak için çabalayıp iki arabaya da çarp.
Ali'cim
Adam yüzünden.
soldan devam et Ali. Ali soldan devam et. Soldan Ali. Ali sol.
Abi soldan böyle böyle uçuyoruz işte.
Uçuyorsun yavaş yavaş. Kum lastikleri değiştirsene mi sen bir ara bu? Lastikler pek iyi değil Ali'cim. Ali'cim de evet.
Boşluk, sende ehliyet var mı?
Var, yeni aldım. Daha bugün aldım. Yeniledim hatta ehliyeti, öyle söyleyeyim.
Harbi mi?
Evet. Aa, Ali ağaca koskoca, tebrik ederim Ali'cim.
Hop çimen o ya.
Koskoca ağaca vurdun. Vallahi. Ben yan koltukta gitmeyi daha çok seviyorum. Bu görevi ebesinin bilmem neyine mi koymuş ya? Bu ne ya?
Hello.
Burası barajmış boşluk. Gidemiyorum.
Biraz deniz manzarası olsun dedim.
Oh shit.
Hmm.
Ali'cim uçuyoruz galiba. Kanat mı kullanıyoruz arabada? Ali evet. Tebrik ederim. Çevir arabayı. Yaparsın Ali. Hadi. Ah. Helal olsun be. Adam arabayı çevirdi be. Kaplumbağa misali değilmiş. Kendi başına döndü herif. Sanki bunlar gitti çoktan.
Evet. Gelip bizi alsanıza.
Ah, sıkıldım ya.
Evet arkadaşlar, yeni bir roller coaster mı artık ne şeyler parkur oluyor ya, bu kum pistlerinde gezen arabaların yarışı. Evet. Kıçını.
Rally mi?
Rally'e hoş geldiniz. Evet. Soldan gitsene, soldan. Suyun içinden gideriz bence. Sola dön direkt. Sola dön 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 dön. Dön.
Abi dağın içinden mi geçeyim?
Bir yerde dağın içinden geçiyorsun zaten tünelden.
Ne biçim ya. O tüneli icat edenin neyse. Dön Ali'cim dön. Arabayı hep çizdin ya.
Maskeni taksana. Böyle daha yakışıklısın.
Gıl gıl gıl.
Var kaç kişi yazıyorsun sen ya?
Yok, maymun maskesi taktı da ondan böyle daha yakışıklısın dedim.
Oy.
You're almost at the sawmill. We need two of you on the hill, covering with long-range weapons, and two of you going in on the ground.
Ne yapıyorsunuz orada? Hayırdır?
Be careful. You don't want to blow
Yavaş Ali, yavaş yavaş yavaş, kaza yapmayalım. Ali'cim dur Ali. Ha. Sağ olasın. Sağ olasın. Hadi görüşürüz. Bir daha da bilmeyeyim. Midem bulandı ya. Arka
Abi bununla mı devam edelim? Yürüyerek mi?
Yok, kurmayla gidin derim.
susturucu sniper'ım var benim. İster misin?
Nice. Sen kendi yerine geç.
Ha, sniper varsa okey. Al bu
Bir dakika.
Sen işaretli bir yer var mı?
arabayı.
Var.
Boşluk.
Var. Oraya gidiyor.
Boşluk şu arabayı al.
Sen oraya geçmen lazım.
Arabayı mı? İzin var mı arabayı almaya?
Hı. Var var.
Abi
Bir dakika, biz daha geçmedik yerimize.
Dur Ali, daha geçmemişler yerlerine.
Ağaca vurdum.
Ağacı dövme boş.
Okey, hazırım ben.
Boşluk hazır mısın? Yerinde misin boş?
Hayır dur, yerimde değilim.
Come on man.
Sarı bir yer.
Evet, sarı bir yer.
Arabayı park et.
Gördün mü? Minimap'inde sarı noktayı gördün mü?
Gördüm gördüm. Ben girdim, yerimdeyim.
Okey, hadi.
Evet, go. Go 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 Ali.
Çatışma başlasın mı?
Başlasın.
Go go.
Önünüze geleni dalın.
bu nasıl yaşıyor ya? Sağdan mı gideyim?
Sağdan git. Yavaş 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 yavaş.
Burada adam var lan. Ama tamam, öldü.
Arkayı vurabiliyor musun? Tamam vurdum.
Çatıda başka adam gözükmüyor. Arkanızdan bir tane köşen var. Öldü.
Öldür öldür.
Bir tane daha geliyor ama bir dakika. Öldü. Bir tane daha var. Sinek gibi avlanıyorlar. Kuşan var. Bir tane var. Biri öldü.
Oradan girmez zaten.
Turtle çatışıyor onlarla.
Yukarıda biri görebiliyor musun o herifi?
Göremiyorum. Çatı.
Ateş ettiğim yönde.
Yok, o tarafı göremiyorum. Buradan o tarafı göremiyorum.
Okey, sen koaların oraya bak o zaman. Ben hallederim bunu.
Yerimi değiştireyim.
Ölmedi o.
O gerisinden yürüyeceğiz muhtemelen.
Okey, o da temiz.
Aynen.
Bitti galiba.
Arkada bir eleman kalmış sanırım.
Kişi var bir yerde ya. Gözükmüyor bende.
Oley be Ali be.
Geleyim mi aşağı?
Yep.
Araba nerede? Lan dur. Araba.
Tamam Ali tamam.
Turtle sendeyim.
Yep.
Sen de diğerine geç. Ali sen de diğer kamyonu süreceksin.
Geliyorlar mı?
Ben açın bize yolu.
Ha, gördüklerini indir.
Görebiliyorum.
Boşluk sen koruyacaksın bizi.
Biliyorum da adam görmüyorum ben.
Hazır olunca söyle. Okey, hadi.
Geliyorum mu Ali? Ben gidiyorum.
Direkt sol yap oradan kork.
Hem aşağı atladı lan yine adama bak. Koş koş koş. Kim önümüzdeki koca kıçı Egzozmuş. Biz önünüze geçmek zorunda değil miyiz?
Hı, öyle yapacağız.
Geçeriz zaten birazdan.
Bir açıklık bulursam.
Bir yol rahatlasın.
Yol rahatlasın. Tünele giriyoruz da. Abi yavaşla da biz geçelim.
Koa yavaşla. X'de hani X'de yakınız.
Arkada kaldı. Bir geçelim yanından Fuka. Ha teşekkür ederiz, çok incesiniz. Korna mı basa bayağı falan. Bak işte. Ha bir şey. Yavaş yavaş yavaş. Sakin. Ha düşman mı? Ha değilmiş pardon. Abi düşman. Gelin arkadaşlar. Buyurun lütfen. Buyurun. Önünüz açık.
Ali devrildin mi orada?
Abi siz mi koydunuz C4'ü?
Hayır.
Ulan önüme geçmeyin abi.
Sivillere ateş ediyorsun ki şu an.
Ak deşit. Önüme geçiyorlar.
<laughs> Kızını almadı adam ya.
Şu yeşillere.
Lan. Şoför ölmüş olması lazım. Yavaş yavaş. Başım döndü. Dur. Sakin.
Sağ ol. Şu arkadakileri halletmemiz lazım ya.
Arkadakilere şey yapıyorum. Arkadaki ya.
Bosluk pencereden ateş edersen ben saniyede.
Adam evet. Abi dur yavaş. Neyse. Önüme bakıyorum. Birisi önden koşuyor. Kim o lan? Kesin Kuadır.
Ön kamyondaki benim.
Lan. Ha, teşekkür ederiz. Adamı da ezdim ya, helal olsun. 12 level oldum lan. Biraz vurdum galiba.
Acımadı.
Onlar nereden gidiyor? Devam et abi, sen devam et. Ulan. Yeşil kamyonu sıkarken.
O bizim, o bizim. Ali o bizim. <laughs> Ali bizim arabayı.
Karşı şeride atlayın. Beni takip edin.
Gelecek yok. Oh my god ya tabi. Gelin.
Buradan içerim.
Bak ne kadar kestirme yol bulmuş. Ya ne kadar kestirme yol buldun ya. Ne kadar kestirme. Dikkat et oğlum, dikkat et. Taklattırma arabayı. Taklattırma. Taklattırma ya. Gözünü seveyim, taklattırma ya. Yavaş gel, yavaş yavaş. Orada da oha oha.
Oh yeah.
Oh, man, I can smell that gas like 10 minutes ago.
Oh man.
That's some good dope.
Konuşma lan konuşma.
I sniffed that before.
Kaç kere mal getirdik sana. Pardon. Kaç tane kamyon getirdik.
Man, that was far out times. Now Ooh, hit the ice, I take apart a radio, and I masturbate till dawn.
Bu ne ya?
Trevor calls it maturity. And I'll get this unloaded. But unless any of you want to get down with Tina.
He.
No?
Hadi gidelim biz. Hemen gidelim. Hadi hadi. Arkadaşlar izleyenlere çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Her bölümde testin devamında görüşmek üzere. Boğa'ya, Exorsa ve Turtle'a teşekkür ederim.